Üçüncü tuzak için seni bu devasa insan boyutundaki mancınıktan ileri fırlatacağız. Eğer o sarı çemberin içine düşersen zaten kazandığın 300 bin dolarla devam edeceksin. Ama ateş çemberinin içine düşersen ödül havuzuna 50 bin dolar daha ekleyeceğim.
Harika olur. Ben dublörüm. Bu tür çılgınlıklara alışığız biz.
Ama her iki çemberi de ıskalarsan hiçbir şey kazanamazsın. Mancınığı nasıl ayarlıyor? Erik'e deneme için 3 dublör vereceğiz. Birer birer onları fırlatarak mancınığın açı, güç ve yönünü ayarlayacak. 3 dublörle de hedefi tutturamazsa son atışı tamamen şansa kalacak ve her şeyi kaybedebilir. Ve 3 dublörden ilki geldi. Erik, 350 bine bir adım yaklaştırabilirsin ya da uzaklaştırabilirsin. Açıya ne diyorsun peki?
Biraz yukarı çıkacağım.
Ne kadar yukarı bakarsa o kadar uzağa gidersin, unutma.
Tamam, hadi deneyelim.
Biraz daha mı yukarı?
Biraz daha evet, biraz daha yukarı.
Biraz daha
Tamam, başlayalım.
Sağlam çocuksun. Bence %75'ten başlarsak uygun olur.
Tamam, yani tam ortada diyorsun.
Tam ortada. Evet.
Vay be. Oo.
Oo, hayır.
İçeri de girdin. Gerçek gibi geliyor mu?
Çok gerçek.
Oo, çok acayip olacak.
Çok gerçek.
3, 2, 1, ateş! Oo!
Başardı. Evet.
İşte bu. Evet.
Tamam. Turuncu sarının ortasına indi. Ama seni ateşin ortasına fırlatacak.
Seni ateşe atarsam bil ki seni seviyorum. Ama kendi çıkarım da önemli. Gücü arttıracağım.
Tamam, tamam.
Ve ucunu biraz daha kaldıracağım.
Sen ne diyorsun peki Mavi?
Sanırım cevabı birazdan öğreneceğim.